Evet sevgili Aksu TV izleyicileri, bir Toprağın Bereketi programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki konuğumuz TRB Uluslararası Belgelendirme Genel Müdürü Sayın Savaş Gökhan Namal Beyler olacaklar. Sayın Namal'la ilimiz tarımı, ülkemiz tarımı için çok önemli olan bir konu, İyi tarım uygulamaları hakkında sohbet edeceğiz. Sayın Namal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun.
Bizleri kırmadınız. Ankara'dan gelip Toprağın Bereketi programına konuk oldunuz. Ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Kısaca kendinizi bizlere, izleyicilerimize tanıtır mısınız?
Öncelikle kendimi tanıtmadan önce Aksu TV ve Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğümüze İyi Tarım Uygulama Programı'nı yapmaları ve bizi davet ettikleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi ismim Savaş Gökhan Namal, TRB Belgelendirme Kuruluşu'nun Genel Müdürüyüm. Kısaca kuruluşumuzu ve faaliyetlerimizi belirtmek gerekirse yaklaşık 10 yıldır sektörde yönetim sistemleri konusunda, bunu kısaca açmak gerekirse ISO 9001 kalite yönetim sistemi, ISO 14001 çevre yönetim sistemi, OHSAS 18001 iş sağlığı ve güvenliği, HACCP, ISO 22000 kapsamlarında, aynı zamanda ürün belgelendirme konusunda ise iyi tarım uygulamaları, helal belgelendirme, çimento C belgelendirmesi diyoruz. Çimento kapsamında, agrega ve beton kapsamlarında TÜRKAK'tan, Türk Akreditasyon Kuruluşumuzdan akredite olarak Ankara merkezde, İstanbul şubeli ve aynı zamanda Almanya Frankfurt'ta da ofisimiz olması suretiyle faaliyet göstermekteyiz. Aynı zamanda ben şunu da belirtmek istiyorum. Kahramanmaraşlı olarak, aynı zamanda benim bir tarafım da Maraşlı, anne tarafım, aynı zamanda eşim de Kahramanmaraşlı. Bizim için milli bir mesele olan insan sağlığını bu kadar çok etkileyen bir konuda biz Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizle paylaşmaktan ve anlatmaktan da ayrı bir mutluluk duymaktayım. Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ediyorum. İyi tarım uygulamaları gerçekten de ilimiz ve ülkemiz tarımı için, insan sağlığı için, çiftçilerimiz için çok önemli bir konu.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Ben izleyicilerimize seslenmek istiyorum. İyi tarımla, iyi tarım uygulamalarıyla ilgili sorularınız için ekranda yazılı olan Aksu TV telefonlarını arayabilirsiniz.
Evet Sayın Namal, iyi tarım uygulamalarıyla ilgili sorularımıza geçmeden önce ben bir duyurum olacak, müsaade ederseniz.
Tabii ki efendim.
Evet sevgili izleyiciler, son günlerde tarımsal çalışmalarıyla ön plana çıkan Afşin İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğümüzün 28 Ağustos 2013 yani çarşamba günü saat 11 Afşin Nadır Köyü'nde bir program var. Bildiğiniz gibi yağlık ayçiçeği, kuru alanlarda yağlık ayçiçeği ekimi yapılmıştı. Bu ayçiçekler hasat edilecek. Tüm çiftçilerimizi bu tarla gününde bekliyoruz. Ben buradan Afşin İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü ve tüm personelini bu çalışmalarından dolayı tebrik ediyorum. Evet Sayın Namal, iyi tarım uygulamaları dedik. İyi tarım uygulamaları ne demektir?
Şimdi iyi tarım uygulamaları. Şimdi tanım olarak baktığımızda çevre, insan ve hayvan sağlığına zarar vermeyen bir tarımsal üretim metodudur. Aynı zamanda doğal kaynakların korunması, tarımda izlenebilirlik ve sürdürülebilirlik ile gıda güvenliğinin sağlanması açısıyla yapılan bir tarımsal üretim biçimi olduğunu söyledik. Bunu başka bir deyişle açmak gerekirse iyi tarım güvenilebilir ürünlerin yanında çevreyle ve doğayla dost, insan sağlığına önem veren ve kayıt altına tutan bir kontrollü bir tarımsal üretim biçimidir.
Evet, peki tarım ürünlerinin belgelendirilmesine neden böyle bir ihtiyaç duyuluyor Sayın Namal?
Şimdi baktığımız zaman tarım ürünlerine ihtiyaç duyulmasının ana sebebi insan nüfusundaki artıştır.
Evet.
Şimdi baktığımız zaman insan nüfusundaki artışla birlikte gıda ihtiyacı sonuç olarak gıda ihtiyacına paralel olarak giderek artmıştır. Fakat ekilebilir tarım arazilerine baktığımızda dünyada kısıtlı bir alan. Dolayısıyla bu hedefin kaliteden çok miktarsal artış ve hızlı büyüme konularına odaklanmıştır dünyada özellikle tarım üretimi. Bu aşamada tabii baktığımız zaman bu saha uygulamalarına, tabii biliyorsunuz bu tarımsal üretimin iki boyutu var. Bir laboratuvar boyutlarında işin GDO'lu tarım dediğimiz genetiğiyle oynanmış organizmalar mevcut. Bir de bunun saha uygulamalarında ise bilinçsiz su, bilinçsiz kontrolsüz ilaç kullanımı ve gübre kullanımı yatmakta. Bu da direkt ürün kalitesini ve insan sağlığını etkiler boyuta getirmiştir. Öncelikle bu kapsamda uyanan gelişmiş ülkeler ve Dünya Ticaret Örgütü insan sağlığını ve toprağı olumsuz etkileyen bu yanlış uygulamaların belirli bir standarta bağlanması gerekliliğini ve özellikle tarladan sofraya kadar olan bu zincirde gıda maddelerinin izlenebilir olmasını, gözlemlenmesi ve kayıt altına alınmasını sağlayan standartlar oluşturmuştur. Bu standartlara göre de tabii baktığımız zaman bu standartların uygunluğunu ispatlamak için de belgelendirilmesi gerekmekte. Bu anlamda da belgelendirme kuruluşlarına ihtiyaç duyulmuştur. Üçüncü taraf uygunluk değerlendirme kuruluşlarına.
Evet.
Bu anlamda da belgelendirme ihtiyaç olmaz. Asıl sebebi budur.
Evet, Sayın Namal, son günlerde, son yıllarda diyeyim, tarladan sofraya gıda güvenliği, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımızın çok önem verdiği konulardan birisi. İzlenebilirlik anlattığınız gibi çok çok önemli, tarladan çatala.
Hı hı.
Sofrayı da kaldırdık artık, tarladan çatala tüm gıda ürünlerinin izlenmesi gereklidir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Çok doğru.
Bakanlığımızın da zaten bu yönde birçok başarılı çalışmaları var. Sohbetimizde de söylediniz programdan önce iyi tarım uygulamalarının çiftçilere bazı faydalar sağladığından bahsetmiştiniz.
Hı hı.
İyi tarım uygulamalarına dahil olan çiftçilerimize bu uygulama ne gibi faydalar sağlar?
Evet. Şimdi öncelikle çiftçilerimiz şöyle bir düşündüğümüz zaman, öncelikle bu sertifikalara sahip olduğu zaman öncelikle iç ve dış pazarda sertifikalı ürünler tercih edilmektedir.
Evet.
Şöyle baktığımız zaman günümüzde özellikle bilinçli tüketici sayısında ciddi bir artış gözlemlenmekte. Hatta buna örnek olarak bu organik pazar örnek verebiliriz. Bu aynı zamanda iyi tarım uygulamalı <clears throat> iyi tarım uygulamalı belgeli ürünler aynı zamanda tercih sebebi olmakta. Şimdi ayrı bir faydası üretim standartları uluslararası düzeye yükselmekte üreticimizin. Bununla alakalı olarak hani şöyle düşünebilirsiniz. İnsanlar çok iyi şoför olabilirler ama sertifikaları yoksa, belgeleri yoksa bunu ispat edemezler. Bu anlamda sertifikalı olmaları ayrı bir artı. Aynı zamanda tüketicinin güvenini sağlayarak ucuz ve etkin reklam yapma şansını yakalarlar. Çevreye duyarlı ve saygılı üreticinin aynı zamanda tüketici gözündeki itibarı da daha yükselmekte. Ürün pazarları ve pazar şansı niteliği aynı zamanda kuruluşların genişlemektedir bu anlamda. Bunları fayda olarak sayabiliriz.
Ben şöyle anladım, yani iyi tarım uygulamalarıyla üretilmiş bir ürünü alan tüketici diyelim.
Hı hı.
Bunu aldığı zaman ilk üretilen kişiye kadar isterse ulaşma imkanı var.
Tabii ki, tabii ki izlenebilir tarım dediğimiz, izlenebilir ve sürdürülebilir tarım, iyi tarımın olmazsa olmazları.
Evet. Evet, birçok faydasını saydınız iyi tarım uygulamasının. Başka herhangi bir faydası var mı Sayın Namal?
Evet. Tabii ya tabii baktığımız zaman üretici harici bu ürünle alakalı ilgili taraflar da var. Hani şimdi bu ilgili tarafları şöyle bir özetleyebiliriz. Öncelikle biz tüketicilere faydası mevcuttur iyi tarımın. Gıda güvenliği ve insan sağlığı ile ilgili riskler minimum düzeye iniyor. Çünkü sonuç itibariyle yediğiniz ürünün sağlıklı bir ürün olduğunu biliyorsunuz.
Ürün hakkında yeterli bilgi sağlamakta. Yani üründe özellikle izlenebilirliği görebiliyorsunuz. Yani özellikle izlenebilirlik zaten ileriki safhalarda da açacağız. Ama özetle izlenebilir ürün dediğimiz gibi ürünün topraktan başlayarak soframıza gelen aşamaya kadar ki bütün kayıtlarının mevcut olduğunu ve şeffaf bir şekilde görülebilir olduğunu sağlamakta. Başka önemli faydası biz tüketicilere özellikle kanser. Günümüzün vebası olan kanser sonuç olarak baktığımız zaman kullanılan tarımsal ilaç ve kimyasalların ürün üzerindeki kalıntılarından meydana gelmektedir. Bir sebebi de budur. Bu da aynı zamanda insan sağlığını çok ciddi etkilemektedir. En büyük faydası biz tüketicilere herhalde kanserden olan mesafe olsa gerek. Parakendecileri aynı zamanda faydaları vardır. Gene bir ilgili taraf olarak. Burada ürün güvenliği ile ilgili endişeleri kaldırır. Yasal düzenlemelere uygunluk göstermesi yine parakendeciler için çok önemlidir. Çünkü baktığımız zaman hem parakendeciler aslında bu anlamda ihracatçıyı da beraber ele alabiliriz. Yurt dışında ihracatlarda en büyük yaşadığımız sıkıntı ilgili mevzuatlara uymaması ürünün. Yani bir şekilde buradan siz bir ürünü yurt dışına gönderiyorsunuz, Avrupa'ya gönderiyorsunuz. Fakat Avrupa'da yapılan analizler sonucunda bu üründe kalıntı kalması ve ürünün geri gönderilmesi ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Aynı zamanda bu parakendeciler için de söylenebilir avantaj olarak. Çevreye faydaları çok ciddi çevreye faydaları vardır. Doğamıza faydası çoktur. Çünkü niye? Burada siz bu geleceği bırakacaksınız bu topraklara ve toprağın sürdürülebilir bir şekilde kalması, gelecek nesillere güvenle emanet edilmesi açısından iyi tarımın ayrıca bir önemi vardır. Bunun dışında çevreyle alakalı kontrollü ilaç ve gübre kullanımının ve bunların aynı zamanda bildiğiniz gibi kutuları ve şeyleri doğaya bırakılmaması lazım. Bunlar sonuç itibariyle doğa için plastik ürünler ayrıca başka bir zararlı ve ki bunun içerisinde kimyasallar da mevcut. Bu özetle baktığımız zaman çevreye, ihracatçıya ciddi faydaları mevcuttur.
Evet, iyi tarımın uygulamalarından bahsettiniz. Gereğinden fazla çiftçilerimiz ilaç ve gübre kullanımını da etkiliyor değil mi iyi tarım uygulamalarına girdikleri zaman?
Hı hı. Tabii ki yani şimdi baktığımız zaman özellikle bunu zaten iyi tarım uygulamasının uygulama esaslarında da ciddi bir şekilde bahsedeceğiz ama öncelikle artık babadan kalma usullerle değil, gerçekten bilimsel bir takım çalışmalarla bunun gerçekleşmesi lazım. Modern tarımın gerektirdiği budur. Yani işte toprak analizlerinin yapılarak, su analizinin yapılarak, sonuç olarak toprağın ihtiyacı olan gübreyi vererek, gene aynı şekilde eskiden yasaklanmış ilaçları kullanmayarak, reçeteli ilaç kullanarak ve bunları Mümkün olduğu oranlarda belirli dozda uygulama yaparak sonuç olarak zarar vermeden yapılması çok çok önemlidir.
Evet, çiftçilerimize de maddi olarak bir getiri sağlar. Gereğinden fazla ilaç ve gübre kullanılmasının engellenmesi.
Evet.
Evet, peki Sayın Namal, hangi tarım ürünleri iyi tarım uygulamaları kapsamına giriyor?
Hı hı. Şimdi iyi tarım ürünleri kapsamına baktığımız zaman öncelikle bitkisel üretim. Şimdi bu bitkisel üretimde yaş meyve sebze, çiçek ve süs bitkileri, fide fidancılık, tarla bitkileri ve çay sayılır.
Evet.
Hayvansal üretimde gene sığır ve koyun yetiştiriciliği, sığır besiciliği yetiştiriciliği, süt sığırcılığı, hindicilik ve tavukçuluk kapsamları vardır. Su ürünlerinde de balıkçılık ve kabuklular sayılabilir. Yani bu şimdi şöyle, aslında tarım derken iyi tarım uygulamaları bir tercümenin getirmiş olduğu Good Agricultural Practice dediğimiz tercümenin getirdiği bir konudur. Fakat hani bu bakıldığı zaman yurt dışında da hayvansal ve su ürünlerinde de uygulamaları mevcut olduğu gibi bu Türkiye'mize de girmiştir.
Evet, tarım ve hayvancılıkla ilgili birçok konuyu kapsıyor o zaman.
Evet.
Gıda, tabii gıda üretiminde onlarda da var mı Sayın Namal gıda ile ilgili?
Şimdi gıda üretimi derken tabii özellikle yaş meyve sebze üretiminin işleme tesisleri olan kısımları da kapsamakta.
Evet.
Yani buna baktığımız zaman aslında iyi tarım bir salça fabrikasını da kapsamakta.
Kapsıyor.
Yani bu bir çünkü niye salça iyi tarım uygulama domateslerinden, bu üretimi gerçekleştirmiş domateslerden veya bir pirinç fabrikası veya buna bir unlu mamuller de girebilir. Sonuç olarak bu baktığımız zaman iyi tarım bu şekilde işleme tesislerini de içerebilir.
Evet, peki Sayın Namal, çiftçilerimiz diyelim ki iyi tarım uygulamalarına geçmek istiyorlar. Nasıl bir yol izlemelidirler?
Evet. Şimdi bu tabii en önemli konulardan biri. Şimdi öncelikle çiftçimiz iyi tarım uygulamasını önce bu konuda şu an ülkemizde gönüllülük esasına dayalı olarak yapılmakta iyi tarım uygulamaları. Öncelikle çiftçimiz sezona başlamadan önce, yani bu sezona başlamadan öncedeki kasıt hasattan makul bir süre önce, ilaç ve gübre kullanımından önce, yani bu sezona başlamadan önce karar vermesi lazım. Ben iyi tarım yapıyorum, iyi tarım yapmaya karar verdim demesi lazım. İkinci aşamada Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımızdan yetki verilmiş ve Türk Akreditasyon Kurumu'ndan akredite edilmiş bir belgelendirme kuruluşu ile temasa geçmesi lazım. Tabii buradaki temas aynı zamanda bakanlığımızın web sitesi i.tarım.gov.tr adresinden de çiftçilerimiz yetkili kuruluşları görebilir. Şimdi ilk aşama karar verme aşaması. Ben iyi tarım yapıyorum demesi lazım.
Evet.
Buna da hasatından makul bir süre önce başlaması lazım. İkinci aşama Burada üretici bireysel olarak mı başvuru yapacak yoksa bir grup sertifikasyonu olarak mı belgelendirilmek istiyor? Buna karar verecek. Ha, bu ne demek? Yani bir üreticimiz iyi tarıma bireysel olarak başvuru yapabildiği gibi bir merkez üretici etrafında sözleşmeyle bağlanarak de bize başvuru olarak gelebiliyor. Bu aşamada buna karar veriyor. Aynı zamanda işte üretim alanı nedir, nerede üretim alanları neresi, ürün cinsi ve cinsleri nelerdir, üretici sayısı gibi bilgileri kesinleştirmek zorunda. Burada yalnız çok dikkat edilmesi gereken konu şu, antiparantez olarak belirtiyorum bunu. Çiftçimiz eğer devlet desteklerinden yararlanmak istiyor ise ÇKS dediğimiz çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olması lazım alanlarının. Yani bu çok önemli çünkü yani gerçi bu çok bağlayıcı bir konu değil. İsterse direkt olarak ÇKS olmadan da başvurabilir ama devlet destekleri için bu zorunludur. Daha sonraki aşama belgelendirme kuruluşu ile temasa geçiyor. Şimdi toparlarsak önce ne yaptı? Karar verdi. İkinci aşamada bireysel mi grup mu? O konuda ürün cinsleriyle beraber karar verdi. Üçüncü aşamada bizim gibi belgelendirme kuruluşları temasa geçti. Burada belgelendirme kuruluşunun bir başvuru formu var. Bu başvuru formunu dolduruyor kuruluş. Daha sonra da üreticiye başvuru formunu doldurduktan sonra üreticiye biz fiyat teklifini sunuyoruz. Tabii o aşamada burada en önemli kısım fiyat. İsterseniz fiyat konusunda biraz bahsedeyim.
Yani çok kısa, evet, alalım fiyatta.
Evet.
Yani izleyicilerimiz belki merak ediyorlardır.
Evet.
Yani iyi tarım uygulamalarına geçmek isteyen çiftçilerimiz.
Hı hı.
Net olmaz ama genel anlamıyla maliyeti nedir bunun?
Evet. Şimdi burada tabii ki üreticinin bir alan çok önemli. Şimdi biz sonuç itibariyle bize gelen başvurularda önce ne yapıyoruz? Bir, ürün cinsi belli mi? Şimdi bazen oluyor, diyelim ki 2-3 ürünü olabiliyor. Erik yanında elma da oluyor, elmanın yanında kayısı da oluyor veya karpuz oluyor. Bir şekilde ÇKS kayıtlı alanları mevcut.
Evet.
Öncelikle birinci fiyat belirlerken ürün cinsine bakıyoruz. İki, aynı ürün cinsi bile olsa farklı lokasyonlarda olan diyelim alanlar olabiliyor. Bir yere bir yerde, bir yere 30 kilometre ileride. Şimdi bunlar yani üretim yerinin karmaşıklığı bizim için ikinci önemli nokta. Sonra işte bireysel mi şey mi, bunlar da bizim için önemli. Grup sertifikasyonu mu? Diyelim ki bireysel adamın 10, yani çiftçimizin 10 tane yeri var. Bu 10 tane yerde farklı ürünler üretiyor. Buna göre bir adam gün hesaplaması yapıyoruz.
Bizim denetçimiz bir günde kaç alan ziyaret edebilir, kaç yerden numune alınabilir? Bu gibi bilgiler ışığında biz bir adam gün ücretimiz mukabilinde bir ücret politikamız var. Buna göre diyoruz ki 3 adam günlük bir denetim gerçekleşebilir. Bu 3 adam günlük denetimin maliyeti bizim adam gün ücretimiz şu an yaklaşık 1500 TL civarlarında. Ona göre maliyeti işte 3000-4500 TL civarı oluyor. Ha bu olay aynı zamanda dediğim gibi diyelim ürün cinsleri farklı, her ürün cinsi için farklı zamanlarda tekrar gidilecek, farklı bir adam gün süresi sonuçta ortaya çıkıyor. Aynı zamanda grup sertifikasyonunda da yalnız fiyat verirken şöyle bir avantaj oluyor. Grup sertifikasyonunda baktığımız zaman diyelim bir merkez üretici etrafında 100 tane çiftçimiz birleşti. Bunlar kendilerini birbirini sözleşmeyle bağladılar. İyi tarım uygulaması yapmaya karar verdiler. Ve sonuç itibariyle buradaki denetim şu şekilde oluyor. Bir merkez üretici artı diğer üreticilerin aynı ürünleri ürettiği takdirde karekökü kadar denetime gidiliyor. Yani 100 tane üretici varsa buradan 10 tane üreticinin alanı denetleniyor. O alan denetimine seçilirken de denetim günü buna karar veriliyor. Yani bir şekilde 100 üreticinin numaraları torbaya atılıyor. Orada rastgele bir şekilde 10 tane yere gidiliyor. Bu tabii baktığımız zaman fiyat olarak çok büyük bir avantaj sağlıyor grup sertifikasyonuna girmek çiftçilerimizin. Bir sonraki aşama, şimdi burada fiyat teklifini biz gönderiyoruz. Kuruluş onaylıyor. Sözleşme imzalıyoruz. Sözleşme imzalandıktan sonra bunu aynı zamanda eğer çiftçimiz tarımsal kredi kullanıyorsa ve bunu özellikle Ziraat Bankası'na teslim edebiliyor. Bu sadece sözleşmeyle başlamasa bile tarımsal kredilerden faiz indirimi alması için yeterli oluyor. Bu aşamada biz ne yapıyoruz? Sözleşme imzalandıktan sonra hangi ilimizde bu çiftçimiz faaliyet gösteriyorsa gene Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğümüzde bu biz sözleşmelerimizi bildirimini yapıyoruz. Ve sonuç olarak il müdürlüğümüz de o ilde hangi çiftçilerimizin iyi tarıma geçtiğini biliyorlar. Şimdi bu başvuru aşamasındaki süreç böyle. İsterseniz bu başvurudan sonraki kısmı da anlatabilirim.
Sayın Namal, kısa bir aramız olacak.
Evet. Hı hı.
Aradan sonra tekrar sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam efendim.
Ve sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arasından sonra tekrar sizlerle birlikteyiz.